Merhaba, ben Doğancı Köyü'nden İbrahim Çetin. Bursa Osmangazi ilçesi Doğancı Köyü'nde ikamet etmekteyiz. Hayvancılıkla meşgulüz. Dedelerimizden beri bu işi yapmaktayız. Dedelerimiz Kütahya'nın arka kısımlarından buralara göç etmişler yüzyıllar önce. Hayvan sürüleriyle göç etmişler. Bursa Ovası'na kadar iniyorlar. Bursa Ovası'nın o günkü durumu dikenlik, bataklık vesaire olduğundan, sıcak olduğundan gerisin geriye dönüyorlar. Bu bölgede birkaç gün gecelemek için kaldıklarında burada yerleşiyorlar, kalıyorlar, yurt tutuyorlar burayı. Birkaç yüzyıldan beri de buralardayız. Lakabımız Sığırtmaçlardır. Sığırtmaç, sığır çobanı anlamına gelir. Biz de sığırcılığı devam ettiriyoruz. Ama tabii bizimki otlak sığırcılığı değil de artık kapalı ahır, kapalı ahır çiftçilik ağırlıklı yem bitkisi üretimi yapıyoruz. Mevsimine göre sonbaharda hayvanların ihtiyacı olan arpa, buğday, yulaf gibi bitkileri ekiyoruz. Daha sonra bunların Temmuz on iki on yedi arası hasadı oluyor. Bunların daneyi hayvanlarımızda yerinde kırma olarak kullanıyoruz. Samanını da beslenmesinde kullanıyoruz. O arada Nisan, pardon, Mayıs yirmi gibi silajlık mısırlarımızı ekiyoruz. Silajımızı da kendimiz yaptığımız için onların sulanması, bakımı, gübrelenmesi, çapası bu gibi işleri de yapıyoruz. Daha sonra Ekim on beş gibi bu silajlık mısırın hasadı oluyor. Onların hasat edilip depolanması, çünkü depolanması sıkıntılı bir olaydır. Silajın iyi sıkıştırılması gerekir. Bunları yapıyoruz, kapatıyoruz. Tabii bugün faaliyetleri hayvan bakımının arasında yapıyoruz. Hayvan bakım saatlerinde bir taviz veremiyoruz. Çünkü onlar sabah yedi buçuktan dokuza kadar, dokuz buçuğa kadar, bazen ona kadar sürüyor. Akşam beşten yedi buçuk sekizlere kadar sürüyor. Bu işlerin arasında o tarımsal işlerimizi yapıyoruz. Hayatımız böyle devam ediyor. Bizim de herkes gibi okula giden çocuklarımız oluyor, düğünlerimiz, cemiyetlerimiz. Bu tip şeylerle de meşgul oluyoruz.
Hayvancılık faaliyetimize bakım dışında ticari yönleri var, kesim vesaire, damızlık temini. Biz damızlıklarımızı seksen dört yılında Danimarka ithali beş tane gebe düveyi katarak sürümüze ırkımızı yeniledik. Onların neslinden devam ediyoruz. Son yıllarda simental, simentale yöneldik. Sürünün yarısını simental oluşturduk. Bunların aynı zamanda Damızlık İşletmeler, Bursa Damızlık İşletmeler Birliği üyesiyiz. T R on altı yirmi sekiz yüz yirmi dokuz nolu işletmeyiz. Tarımsal faaliyetimizi bu şekil suni tohumlama, veterinerlik hizmetimizi birliğimizden temin ediyoruz. Tabii bunların hastalık gibi şeylerinden çalıştığımız özel veterinerlik firması var. Bir de damızlık birliğimizin veterinerleri var. Bunlardan temin ediyoruz. Damızlık vasfını kaybedenlerini, damızlık vasfını yitiren ineklerimizi kesime sevk ediyoruz. Bunları da çalıştığımız et firmaları var. Bunlarla önceden görüşmek yoluyla mezbahalara götürüp bunları bu şekilde değerlendiriyoruz. Yetişen erkek danaları da aynı şekilde et firmalarına vererek değerlendiriyoruz. Arada süt ticaretini kendimiz yapıyoruz. Bu şekilde hayatımızı devam ettiriyoruz. Tabii bunların doğumu gibi süreçler de var. Doğumlara genelde müdahale etmiyoruz. Uzaktan takip ediyoruz. Bakıyoruz hayvanda herhangi bir anormal durum olmazsa şayet yaklaşmıyoruz strese girmesin diye. Bekliyoruz doğumunu yapmasını. Ama bazı mevsimsel olarak aşırı beslendiğinden vesaireden buzağı büyük oluyor. Bunlara müdahale etmemiz gerekiyor. Hatta daha da sıkıntılı doğum olursa veteriner müdahalesi gerekiyor. Sezaryana kadar giden doğum çeşitleri var. Ama normalde normal doğumlarda bu tip sorunlar yaşamıyoruz. Tabii bunun hemen ilk iki saat içinde kolestrom denilen ağız sütünü alması gerekiyor hayvanın sağlıklı beslenmesi için.
Bunu bir an önce buzağı kurutup ağız sütünü, kolestromu bir an önce emzirmeye çalışıyoruz ki hayvan bir an önce normal hayatına dönsün diye. Bazılarında büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Serum gibi şeylerle beslememiz gerekiyor. Sonda gibi şeylerle serumu midesine ulaştırmamız gerekiyor. Mevsimsel olarak değişiyor. Bazen çok sert soğuk kış günlerinde olan doğumlarda biz bunları alıp götürüp odamıza dahi götürüyoruz ilk geceyi sıcak sobanın başında geçirsin diye. Yazın bu tip şeyler gerekmiyor. Kuruttuk mu muhafaza etmesi daha kolay oluyor ama kışın büyük sorunlar yaşayabiliyoruz. İneği de tabii o zaman kuru yerde tutman gerekiyor. Loğusa dönemini rahat geçirebilsin diye. Ondan sonra zaten on on beş günlük bir süreci atlattığı zaman normal yaşantısına o da devam ediyor. Tabii o devam edince biz de rahatlıyoruz, biz de devam ediyoruz.